Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da son iki gündür karşılıklı olarak devam eden tartışma. Acaba düşeni kırdık mı, dük olduk mu, düşenden sonra rally gelecek mi? Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Önceden sizlere ne dedik arkadaşlar? iki saatlik hareketli ortalamanın üzerine çıktık. Trendi ala getirdik. Trene, trendi ala getirdikten sonra düşeni de bugün aslında düşeni kırmıyoruz gibi yaptı. Düşenin oralarda gezdi gezdi. Sabah zaten açılış demoralize olarak direkt moral bozukluğuyla açtı arkadaşlar. Ve olumsuz bir şekilde aşağıya doğru düştük. Moraller bozulurken de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriyle yeniden toparlandık. Artık Amerika faiz indirim sürecine girmiştir. on yedi on sekiz Aralık'ta da Amerika faiz indirecektir umuduyla bence borsa yeniden güzel bir yükseliş yaptı. O düşenin tam üzerine çıktık ve ondan sonra da değerli arkadaşlar yeniden kırmızı bir barla kapattık. Borsa İstanbul'a baktığımızda dokuz bin yüz yirmi sekiz ile dip yaptık. Zaten bu dokuz bin yüz yirmi sekizi sabah açılır açılmaz yaptık. Ve sonra da kapanışa doğru dokuz bin dört yüz on beşe doğru Amerika'dan gelen enflasyon verisiyle zirve yaptık ve dokuz bin üç yüzde de kapattık. yüz dokuz milyar yüz elli dört milyon yüz altmış beş bin altı yüz elli dokuz T L bence iyi bir işlem hacmi vardı. Borsada güzel bir işlem hacmi vardı. yüz milyar T L'nin üzerinde. Peki şimdi şöyle piyasaya baktığımızda çok fazla bir şey yok arkadaşlar. üç tane major haber var. Haber sayısı az ama etkinliği güçlü haberler vardı. Benim takip etmiş olduğum hisselerde Koç Holding'de yüzde dört nokta otuz dokuz, Sabancı Holding'de bir nokta otuz yedi, Tüpraş'ta bir nokta elli üç. Şişe derinden <laughs> gidiyor, ağır gidiyor ama derinden gidiyor. yüzde sıfır virgül doksan beş, kırk nokta kırk iki, Enerjisi elli sekiz elli, Petkim, Doğan Holding ve Zoren'de sonradan toparladı bunlar. Eczacıbaşı İlaç, Vestel, İşgeyo, Ülker. Ülker'de bir ciddi bir satış vardı ama toparlamaya çalıştı. Şok Market otuz dokuzun üzerine attı kendisini. Aksa Akrilik, Kortsa, Pınar Süt, Alkim Kimya, A bir Kapital ve satış vardı arkadaşlar yatırım şirketlerinde. Şimdi yani nispi olarak iyiydi. Aslında böyle karışık bir endeks var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden ne geldi arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon beklentilere paralel geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon beklentilere paralel gelince Amerika'nın on yedi on sekiz Aralık'ta faiz indirim süreci hızlandı.
Peki biz ne bekliyoruz? Ben de böyle paralel bir veri bekliyordum. Gelen veri aylık sıfır nokta iki, yıllıklandırdığımız zaman iki nokta altı. Peki iki nokta altı olursa Amerika'da faizler nedir arkadaşlar? dört nokta yetmiş beş. Bence Aralık'ta kesinlikle yirmi beş pips faiz daha inecek. Selçuk Bey, siz yirmi beş pips faizin dört yüz elli milyar dolar olduğunu nereden anlıyorsunuz derseniz arkadaşlar, işte Amerika'da faizler yüzde beş buçuk olduğunu düşünelim. yirmi beş pipsi böldüğümüzde yirmi iki tane yirmi beş pips indirebilir. Eğer on trilyon varsa yirmi ikiye böldüğümüzde de dört yüz elli dört milyar dolarlık bir paranın ortalama olarak, yaklaşık olarak piyasaya salındığı fikri ortaya çıkar. Bu on trilyon doları ciddi önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü insanlık tarihi daha şimdiye kadar böyle büyük bir bilanço, para bilançosu görmedi arkadaşlar. Bu ilk olacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve biz ben on yedi Aralık'ta yirmi beş pips daha faiz indirerek Amerika'nın faizleri yüzde dört virgül elliye çekeceğini düşünüyorum. Hakan Kara ne dedi arkadaşlar? Hakan Kara, Profesör Doktor Hakan Kara, enflasyonun düşmeyeceğini düşünen vatandaşlar konuta saldırdı dediler ve Ekim ayı konut satışları oldukça yüksekti. Şurada da grafiğini paylaşayım. Bence vatandaşlar doğru olanı yapıyor. Politika faizi yüzde elli ise kim ne derse desin, politika faizi yüzde elli olduğunda konut fiyatları dipte olur arkadaşlar. Diptedir ve yapılanın ben doğru bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ha, eğer faizler indirirken siz doları patlatmazsanız, doları patlatmamak için de enflasyonu patlatmazsanız faiz indirerek mal ve hizmet üretimini arttırmanız lazım ve emisyonda dolaşan T L'nin karşılığında mal ve hizmet olarak yaratmanız lazım enflasyonu. Bunu yapamazsınız. Yani yapısal reformlardan bahsediyorum. Yapısal reform denen işte budur. Bunları yapamazsanız faizi indirdiğinizde yeniden dolarda bir yukarı doğru hareket olur. Emtiada yukarı yönlü bir hareket olur. Ama siz para arzını kısıyor musunuz? Kısmıyorsunuz. M iki para arzında yukarıya doğru bir <clears throat> hareket var. <coughs> Bu yukarıya doğru hareket olduğu zaman da enflasyonun inmesi biraz zor olur arkadaşlar. Şimdi Daron Acemoğlu ne demiş arkadaşlar? Daron Acemoğlu demiş ki Türkiye'de karlar yüksek, <laughs> ee, insanlar fakir. Ya kusura bakmayın ama bir insan Nobel almayla da doğru şeyleri söylüyor anlamı gelmez. Ekonomi ödülü alsa bile, ekonomide Nobel ödülü alsa bile E şimdi o bu nedir? Bunu bu habere halt etmiş denir. Halt etmiş denir. Daron hocam. Yani karlar yüksek filan değil. Son iki çeyrek borsanın bilançolarına bak. Karlar da şirketlerde yerlerde sürünüyor. Değil. Yanlış söylüyorsunuz. Yanlış düşünüyorsunuz. Yani bu öyle değil. Türkiye'de bir Nobel Barış Ödülü almaya da, Nobel Ekonomi Ödülü almaya da gerek yok. Türkiye'de sıkıntı ekonominin ayarlarıyla çok uç noktalarda oynamamız bizim. Bu kadar şiddetli oynarsak bozulur. Yani bir vidayı dahi sizin onun e, belli bir güçte sıkma şeyiniz vardır. Mesela ohm değeri vardır. Belli bir şeyle sıkarsınız, güçle sıkarsınız. Fazlasını sıktığınız zaman ya kırılır ya bozulur. Bizim ekonomimizde faizleri de egzajere ediyoruz. Politika faizini aşırı indiriyoruz. Enflasyonu aşırı yükseltiyoruz. Yani bu şey içerisinde şirketlerde, firmalarda savruluyor ve geçiyor gidiyor. Bizim problemimiz, bizim problemimiz ekonomiyi çok fazla egzajere etmememiz. Budur. Şimdi grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada düşeni kırdık mı kıramadık mı derken pala şuralarda hareket ettirdi ve bugün açılışta çok sert bir şekilde aşağıya kırdı arkadaşlar. Şurada acaba bir ayı tuzağı mı kuruyor, boğa tuzağı, boğa tuzağı mı kuruyor falan derken burada çok sert bir aşağıya indirdi. Bir daha aşağıda bir iki saat daha geçirdi. Sanki burada ben arkadaş şurada sanki mal toplamış gibi şu hareketle malı topladı ve yukarıya doğru sert bir hareket. Bakın bir, iki, üç tane güçlü bir yeşil mumla bu çizginin üzerine attı. Aynı zamanda arkadaşlar bizim güvenli bölge dediğimiz dokuz bin iki yüz yetmiş dördün üzerine atarak dokuz bin üç yüz gördünüz mü? Yani sonuçta bizim yol haritamız iyi çalışıyor. Sonuçta dokuz bin üç yüz dokuz bin iki yüz yetmiş dört, yani arada biraz fark var ama dokuz bin üç yüz üzerinde kapatmamız dokuz bin iki yüz yetmiş dördün iyi bir destek olduğunu gösterir. dokuz bin iki yüz yetmiş dördün üzerinde kaldığımız sürece bence yön yukarı, ilk hedefte dokuz bin beş yüzler olacaktır. Ancak yarın bunu da takip etmemiz gerekiyor. Bence artık burada güvenli bir bölgedeyiz. Çünkü neden? Şöyle hareketli ortalamaya baktığımızda hareketli ortalamanın üstünde olduğumuzu görüyoruz. Şöyle bir trende de baktığımızda arkadaşlar trendin de hareketli ortalamayı takip ederek yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Şu an evet hareketli ortalamanın üstündeyiz, trendin üstündeyiz, düşeni kırmışız ve yatay desteğin üzerindeyiz. Bundan iyisi bence Şam'da kayısı. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. İyi akşamlar.